yargılamalar, tutuklamalar birbirini izledi. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün 19 Mayıs 1944 günü bayram vesilesiyle yaptığı konuşmada atsıza açıkça suçlamada bulunması onu sıkı yönetim mahkemesinin karşısına getirdi. Soruşturma, adliye, hatta tutuklanmak yabancısı olduğu şeyler değildi atsızın. Ama bu kez beraber yargılandığı 34 kişiyle birlikte tabutluk diye anılan özel hücrede geçti tutukluluğu. İnsanın ancak çömelerek oturmasına imkan veren, havasız, dar, karanlık, his ve soğuk hücrelerdi bunlar. Mesela e, ırkçılığa yatkın olması filan da öyle kolay kolay yenilir, yutulur cinsten nesneler değildi. E, öte yandan e, ona karşı girişilen e, davranışlarda mesela, devletin giriştiği davranışlarda falan bir de e, sosyal adalete aykırı son derece şeyler vardı. Mesela insanı e, e, geçim imkanlarını elinden almak. Yani bu bakımdan tabii haksızlıklar olmuştur. E, fikirlerini kabul görüp görmemesi tabii o ayrı bir O siyasi bir tartışma konusu. Mahkumiyet, temyiz, beraat. İki yıl, on ay sürdü yargılama bu sürenin bir buçuk yılını cezaevinde geçirdi atsız. Tahliye edildiğinde hasta ve perişan haldeydi. Uzun süre iş bulamadığı için çaresiz kütüphanesindeki kitapları satmak zorunda kaldı. Beraat etmiş olmak rahatlama getirmemişti hayatına. Yaptığı bilimsel tercümeler dahi yayın evleri tarafından ancak takma isimlerine işledilmesine izin verdiği takdirde kabul görüyordu. çok zor seneler geçirdiklerini de ben sonradan e, okuduklarımdan öğrendim. Yani bir kere öğretmenlikten alındığı seneler var. Maaşı işte üçte birini veriliyor. Vekal kendinde deniyor o zaman. E, sonra buna ilerleten hanımı da öğretmenlikten alınıyor. Suçluymuş gibi. E, i̇kisinin de maaşı kesiliyor. Çocukları var. Hatta hapiste olduğu zamanlar var. Orada hiçbir gelir yok. 1949 yılına kadar 3 yıl sürdü işsizliği. Bu yılların tek kazanımı yayınlandıkları andan itibaren Türkçü düşüncenin başucu kitapları olan Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtlar Diriliyor adlı romanlar oldu. Tabi romanları itibariyle de üstü vasıfı bir romancı. Bilhassa tarihi romanları çok şahit sağlamıştır kendisine. Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtlar Diriliyor çok da okunmuştur. Bir nesil üzerinde de etkili olmuştur. Yani birçok gencin milli terbiyeli milli ruhla yetişmesini sağlayan eserlerdir o romanlar. Ama Atsız'ın bana göre en önemli özelliklerinden bir tanesi tarihi romancılıkta üstün bir başarı kazanmasıdır. 1939 yılında Ateş Çocuklar diye bir dergi çıkıyordu. O dergide Boskutların ölümü teşvik ediliyordu. İleride dergi kapanınca onu kitap getirdi 1946 yılında. Ve Bozkurtların Ölümü bugün bilebildiğim kadarıyla 25'ten fazla baskı yapan gençlerin elinde bir el kitabı gibi okunan bir eserdir. Ve onu okuyup da tesir altında kalmayan insan ben görmedim diyebilirim. Nihal Atsız, üniversiteden sınıf arkadaşı Tahsin Bangoğlu'nun Milli Eğitim Bakanı olması üzerine Süleymaniye Kütüphanesi'nde yazma eserler tasdif memurluğu kadrosuna alındı. Ancak 1952'de Ankara'da verdiği bir konferans, basına farklı yorumlarla yansıyınca hakkında yine soruşturma açıldı. Konuşmasının ilmi mahiyette olduğunu fetişler tarafından tespit edildiyse de, husumet oklarının hedefi olmaktan kurtulamadı.